6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerden etkilenen iller arasında bulunan Elazığ'da ağır hasarlı binaların yıkımları sürüyor. Bu çerçevede merkeze bağlı Sarayatik Mahallesi'nde yıkımına başlanan 4 katlı bina iş makinesinin vurmasıyla yerle bir oldu. O anlar cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Öte yandan Kırklar Mahallesi Fatih Sultan Mehmet Caddesi üzerinde yıkımı yapılan ağır hasarlı binanın etrafında güvenlik önlemlerinin ve şeritlerin olmaması faciaya neden oluyordu. Yıkım sırasında yoldan geçmek üzere olan motosiklet sürücüsü yıkılan binanın altında kalmaktan son anda kurtuldu. O anlar çevredeki vatandaş tarafından cep telefonuyla kaydedildi.